Çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün P U B G oynayacağız. Yanımda arkadaşım var. Onunla beraber çok güzel P U B G oynayacağımıza inanıyorum. Biz kaydı açmadan önce bir el oynadık. Çok güzel geçti. Dedim kaydı açayım, belki gene güzel olur dedim. Arkadaşım da kabul etti. Ama Erangel oynayacağız. Biz konumuzu size anlatalım. Şimdi dur.
Arkadaşlar konuyu ben anlatmak istiyorum.
Yo ben. Tamam anlat.
Hayır, ben anlatacağım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Biz moda gideceğiz. Modda bizi kim öldürürse biz onu öldürmeye çalışacağız. Ve ona bıçak, tavayla bir şey atmaya çalışacağız.
Eğer bizi baş eğer o kişi ölürse de kafamızdan başka birini seçiyoruz. Onu öldürmeye çalışıyoruz.
Evet. Evet. Geçen maçta e, Reşet, Reşet diye birisini öldürdük.
Reşo, Reşo'yla Joker otuz altı yirmi bir. Böyle bir vardı. O zaman hemen
Evet. Ama Joker bizi arabanın altında ezdi. Ondan sonra Joker altımızda ezdi. Reşet'e ta kaldırması vardı. Son anda baydım. Onu
neyse çok uzatmayalım. Biz videoya geçelim. Oynarken anlatırız.
tabii ki.
Maça geçelim. Hemen başlayalım. Ee, Enes ne yapıyorsun?
İyi valla. Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Seviyor musun böyle video çekmeyi?
Tabii. İnşallah güzel yorumlar gelirse. Bu arada daha fazla böyle P U B G videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yoksa ben de gelebilirim size tabii P U B G oynamaya.
Arkadaşlar yoruma yazın hangi oyunu oynamamızı istiyorsanız. İstediğiniz her oyunu oynayabiliriz. Değil mi Enes?
Tamam. Ve bu arada e, görev de yapabiliriz ha, yorumlardan gelinde yaparız değil mi?
Yaparız.
Arkadaşlar yorumların altına bir görev yazın. Biz de onu Umut'la beraber yapmaya çalışacağız.
Böyle oyun falan değil. İsterseniz yani böyle yüzümüzü göstererek içerik de çekebiliriz.
Evet evet. İstediğiniz bir görev yazın. Biz onu yapmaya çalışacağız. Bu videoyu attık, bir videoyu attıktan sonra e, yorumlara yazabilirsiniz.
Mesela bir gün
Şunu takipten çık ya. Suriyeli birisini takip ediyor. O bizim üç olsa üç numara.
niye kapatmadın ki şey otomatik eşleşmeyi?
Sen liderdin ya.
Hı.
En yakın mor şura.
Tamam sansür yiyeceğiz şu tipe bak ya. Sansürleyek burayı.
Bence burayı sansürleyelim. <clears throat> E
Takipten çık, beni takip et Enes.
sen sen bana takip istersene.
Ya sen beni takip et ha.
Ha tamam. E, e arkadaşlar ok, okul çok kötü değil mi? Ben okulu hiç sevmiyorum. Sınavlar da bitecek zaten.
Ama siz yine de okulunuza gitmeye devam edin arkadaşlar. Belki bir şeyler olur yani.
Bu arada e,
Öğretmen olursunuz, hekim olursunuz, bir şey olur ya.
ara tatile de az kaldı bu arada. E, ara tatile gelmeye de az kaldı.
Ara tatilde daha çok video gelecek.
Evet, ara tatilde baya baya çok videolar gelecek.
Onun için e,
Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Biz sizin için burada video çekiyoruz.
eğer arkadaşlar bu videoya yüz beğeni yüz beğeni gelirse Umut'la beraber yüzümüzü göstereceğiz. Yapalım mı he? Niye sessiz diyorsun?
Yapak, ben bir şey demedim.
Tamam arkadaşlar, bu videoya yüz beğeni gelirse Umut'la benim kendi yüzümü göstereceğiz.
Kas ne oldu lan bu? Hiç yapmadığı şeyi yaptı telefon.
Ne?
Kastı. Hiç kasmayan telefon nasıl kasıyor lan? Enes bak hele.
He.
Hiç kasmayan telefon ne oldu? Allah Allah.
Ya arkadaş.
Ya kayıt açınca böyle oluyor ya. Ha?
Heh, düzeldi mi?
He. Kayıt açınca illa bir, bir şey oluyor ya. E-futbol da böyle. Kasıyor e-futbolda.
Arkadaşlar yukarı çıkıyorum.
Ambar da oynayacağız arkadaşlar birazdan.
Uf. Arkadaşlar yargı da atacağız biz burada Umut'la. Arkadaşlar burada yedi kişi var.
Ya kasma. Enes benim yanımda dursana.
Benim yanımda da adam var. Nasıl geleyim?
Arkadaşlar bu elden sonra ambar oynayacağız.
Evet arkadaşlar buradan da ambar da oynayacak. Zzz, baba.
Çık.
Şuradan aşağıdan bir yerlerden gelebilir.
Adam burada, gel.
Ananı! Oha! Oğlum bot bana nasıl vurdu lan oğlum? Arkadaşlar bot bana çok çok vuruyor lan.
Bot botu çekermiş derlermiş.
Ulan canım yok. Arkadaşlar böyle direkt ölürsek yani bot bot falan yazmayın yani. Umut'un bazen böyle kayıt açınca telefonum kasıyor. Bazen de ben ne olmuyor ama canım olmadığı için yani. Canım kit bulmam lazım şu an. Kit. Kit. Kit yok.
Gel ben vereyim.
Neredesin?
Buradayım.
Gel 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 gel.
Gel oğlum, neredesin?
Yukarıdayım ben.
Yukarıda mısın? Geliyorum.
Heh, gel buraya gel buraya gel. At bana kiti. Biri gelecek abi.
Ah bıraktım.
Sağ ol. Bakacağım. Kimse yok. Yusuf sen pardon aman arkadaşlar bu Yusuf da ağzıma takıldı.
Uuu.
Burada biri var sanki. Lan!
<gasps> Adam burada.
Nerede? I M dört. Nerede?
Lan oğlum kasıyor, vuramıyor. Tekliyle vurdum ya.
O M iki yüz kırk dokuzda falan dört üç numaranın adam nerede? Nereden vurdu la o?
M iki yüz kırk dokuz lan.
He, M iki yüz kırk dokuzda biri vurdu yani.
Ne bileyim. Görmedim.
Bomba önemli.
T B S istiyor musun? T B S.
D B S istemiyorum ya, sana sana.
Unutmuştum ya çok. Nerede telif melif yerim şimdi söylemiyorum. Hoppala. Hoppala. Tam pusmalık yer lan.
Ayak var. Yusuf bu ama Umut bu da.
Vektör olsaydı.
Ama başka bir şey.
Cezaevi çağırdım. Pustum burada.
Ortaya açıyorum. Ya dört numara geldi çabuk.
Bekle. Dört numara yapacağın işi şey. Ver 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 abi ver abi. Lan çık dur. Lan çık lan.
<laughs>
Çok cihaz aldık mı? Almışız. Tamam, başka silah.
Ben P doksan'ımı aldım. O ben de kişisel çok cihazı almışım, çok iyi. Abi hala bizi öldüren yok. Ananı.
Böyle olmazsa kendimiz seçeceğiz. İki kişiler lan. İki kişiyiz yanımda kankam.
Oo.
Neyse amca. Şurada. Enes şurada adam var senin.
Ne? Nerede?
Şurada. Yatıyor bak.
Ödüm koptu be, ben de buldum.
Sana
Umut bence buradan ayrılalım artık.
sana ben yakışmıştım ya.
Ee, buradan buradan bizim kimse
Çok yazık. O M dört buldum lan. Nasıl baktın gözlerime?
M dört mü?
Nasıl tattan ellerimi? Nasıl?
Şu lazer düğümüm ben de dursun da M dört'ü falan bırakırım. Ben gidiyorum abi arkadaşlar, ben gidiyorum.
Bekle.
Gelsene o zaman. Ben de gideyim. Orada bir tane.
Ya bizi niye öldürüyor onları?
Yerden güzel mı?
Neyse biz seçeriz o zaman. Kimi seçecek?
Ee, dur dur bekle, Türk birisini seçelim.
Ee, Mega Bayraktar olur mu diyecektim de bizdenmiş.
Bu bizden. Bekle dur, ben Türk birisi görünce söyleyeceğim.
Dani Potter'ı seçecek mi?
O da şimdi bottur.
Sushi. Aa durdu vurdu.
Dört numara nerede? Aa, oraya geçmişler.
İyi şarjım bitiyor. Bu elde sonra bitiririm. Video çıkalım.
Arkadaşlar en çok şarjım.
Gel gel gel. Bir kişi daha ezdi lan bu. Dur diyorsun. Enes gel ya buraya.
Nereye?
Durdun yanındayım. Adam var burada.
E, e tam boş ver adamı.
Vuracak beni, vuracak.
Kaç kaç.
Ya vurmuş lan adamı bu. Bir kişi daha. Araba da var. Keşke almışım. Oha ya sen tam neredesin?
Oho sen
Haritadan bana bak bir de.
öyle ki. Arkadaşlar biz bir video daha attık.
Oo.
Ee, Umut onu da yayınlayacak. İki videoyu izlemeyi unutmayın.
Bir hafta önce çektik ya videoyu.
Arkadaşlar şu Umut'a bakamızız. Bakarız diyor ya.
Ya o video olmuyor olmuyor. Uzun sürüyor ya.
E onu
Keseceğiz meseceğiz.
E daha yeni arena videosu attın, o da on bir dakika sürdü.
Video atmadım ki ben. Ha.
Arena oynadık lan yani. on bir dakika sürdü hani. Nasıl attın o zaman onu?
Öyle değil ama bu, onda hiçbir şey yapmadım. Kesmedim etmedim.
Al benim kitabım.
Bunu kesmemiz lazım.
Ana ne?
Enes'i öldürüyorlar. Prime abidir. Ya birini bulak hadi ya.
Ya Türk birisi yok.
Kara Enes ha. Kara Enes dost diyor onu. Ha sen misin?
Lan benim. Başka kim olabilir? Bir dakika abi ya. Keşke bu da isimleri gözükseydi bari.
Ha yok bu da Meri Bayraktar bizden.
Ya bu da bizden Allah'ım.
Oğlum başka kimse adam vurmuyor.
Türk birisi lazım arkadaşlar. Türk Türk.
Ya Türk olmazsa gerek yok. İsmi kolay olsun da.
Bir bakalım.
O Marlete olmaz.
Bu da çok olmaz. Bu da Suriyeli'ye bastı.
Türk biri yok ki oyunda.
Ha, Türk yok. Geçen maçta çok Türk vardı ha.
Şu yetmiş dokuzu seçecek mi?
Ne yetmiş dokuzu?
yetmiş dokuz Arapça Arapça bir şeyler yazıyor.
Yani bakalım da daha fazla, o da bottur şimdi. Bize bot gelmesin, bize gerçek bir adam lazım.
Niye oğlum sen kendi arkadaşlarını sevmiyorsun?
Ne alaka?
Çok alaka. Ben diyorum ki bu Enes school'daydı. Meğersem gidiyor musun?
Oha!
Ne oldu?
Arkadaşlar dört nokta bir güncellemesi P U B G Mobile gelecek ve burada buz diyarı bir şey buldum.
Ne buldun?
Bak. Bu dört nokta bir güncellemesi gelecek. Arkadaşlar bu arada sizden bahsedeyim, dört nokta bir güncellemesi.
dört nokta bir güncellemesiyle mi gelecek?
Evet, dört nokta bir karlarla ilgili bir güncelleme gelecek. Ve burada bir arkadaşlar böyle bir kocaman bir taş var. Ananın avradını.
Sus lan, küfür etme.
Arkadaşlar ölsene. Uy, ikisini de aldım. Aa!
Ben aldım lan.
Sen mi aldın? Kaç kilim var?
beş sen.
yedi.
Ne yapayım, çok mu sandın? Buna üç x kim taktı ya? Sen P doksan nereden aldın lan?
Ha, modda aldım.
Ben geldim de hiçbir şey yoktu ki.
Bir şey yok muydu? Oho, o da ta dört numarayla.
dört numara süpürdü maşallah.
Ben de süpürdüm.
Aa, M dört yüz var burada. Bu adamda M dört yüz on altı var.
M dört yüz on altı.
He ya, anla işte M dört yüz deyince. Aa, adam var lan üçün orada.
Nerede?
Üçün yanında.
Alırsın.
Üç aldı ki ben almadım. Şu artık birini bulak.
Arkadaşlar belki bakalım. Hmm, ilk vuran kişiyi onu seçiyorum.
Aa, ilk vuran kişi sensin. Seni seçiyorsun.
Ama ben ne alaka?
Seni öldüreceğim. Gel el bombası atacağım.
Hayır. Arkadaşlar eğer Umut öyle bir şey yaparsa ona bana atacağım.
Sizden mi geliyor arabası?
üç numaradan. üç.
Aha aha. Aa, birini buldum, birini buldum. Yedi. Bilal. Aa, ilk defa bir Türk geldi, o da ben vurdum. Aa, S iki, S iki Eymen doksan, tamam.
Aa, S C Eymen doksan. S C Eymen. S C Eymen bu.
Ya işte S iki Eymen.
Ananı.
Eymen tamam mı? Eymen doksan iki. Yok, Eymen doksan.
S C Eymen.
Eymen. Eymen gel bakalım neredesin?
S C Eymen. Arkadaşlar bu S C Eymen'i öldürebilir miyiz? S on iki K var elinde ama.
Bir sonraki kardeşimizden geçelim.
Uy, ne?
Ha buldum buldum S T C'yi.
Nerede?
Şaka yaptım.
Oo bak oğlum çok yer var ya. Biz bu S C M'yi nasıl bulacağız?
Ya ananı sikeyim.
Bak hava saldırısı. Lan bu da hava saldırısı yok ki.
Ya gitti biraz önce şimdi. Gel de kaldır hele. Ya benim bulur hep böyle şeyler ya. Allah'ım ya Rabbim, hava saldırısı.
<laughs>
Böyle hep böyle şeyler beni buluyor.
Gel birazcık şöyle gezelim ya.
Hiç sevmem, olmuyor böyle bir şey. Adam var.
Oy!
Aa! Üç numara.
Lan abi tam şu konser alanında.
Ya kafana sıçayım, üç numara ya.
Arkadaşlar maalesef e, fail oldu. üç numara öldürdü yani. Onu bizim öldürmemiz gerekiyordu. İlk vuran kişiyi seçeceğiz mecbur.
Başka birini alırız. Ya Eymen üç numara senin mi var?
Neyse.
Ya bu otomatik çift eşleşmeyi niye şey yaptın ya?
Lan biz daha nereye doğru gidiyoruz? Alana doğru gidiyoruz. İlk bu.
Sen benim videomu izledin ya, arena oynadık.
He izledim. Yorum yazdım ya.
Ne yazdın?
Helal olsun.
Beğendin mi?
Beğendim.
Niye beğenmedin?
Abone de oldum.
Olsun, beğeneceğiz mi de?
Şuraya iki video atarsam beğenirim. İki video yayınlarsam.
Tamam atacağım, beğen.
İki videoyu.
İyi.
İki videoyu atarsam beğenirim.
Oğlum süpürgenin yakıtı bitti, gel hele.
Nasıl yani?
Yakıt bitti diyor bak.
Süzülen balonun yok mu?
Yok.
Aa benimki de bitti.
Ama gidiyor yavaş yavaş. Aa, adam geliyor.
Umut ölme. Kaldı. Burada kalma var mı?
Kaldırma, bitti.
Kaldı mı?
Ya.
Hala var. Hayır.
Enes burada adam var, gel şuraya ya.
Lan nasıl geleyim? Bekle bekle.
Süpürgeyle müpürgeyle tut da gel şuraya.
Benim süpürgenin yakıtı da az.
Adam burada bak gidiyor arkadaşlar. Görüyoruz, adama bakıyoruz, mal beni görmedi. Mal mal gerçekten mal işte. Bakın görüyorsunuz mu? Bot ya. Değil misin? Bot musun kardeşim? Cin basacağım. Ananı sikeyim, adam geldi. Sıçtım Enes.
Kal.
Oha bir kişi.
Evet ben de buradan geliyor sandım.
Aa kaç kaç. Telefon kalktı bir de kaç. Uç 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 uç. Enes.
Geliyorum.
Gel ki adam ağzıma sıçacak. Bir de canım yok, bir de telefon kasıyor aba. Oğlum bir el oynuyoruz. on dokuz dakika oluyor lan. İkisi de burada var.
Öldüren hepsini.
Bir tanesini vurdum da öbürü nerede bilmiyorum. Kaçtım sandınız değil mi? Geri geldim ama. Ah sen de.
Tamam öldü.
Aa, biri daha var.
Kaç kilon oldu sen?
Hı?
Kaç kilon oldu sen?
Dur şu baygınları da vurayım. Bakacağım. Hemen dört x kim takılı? Pil seviyesi beş. beş seviyeden alıyor. Hemen maç bitmesi lazım. Telefon kapanırsa video da bok olur.
Hmm. Bobby bu seni öldürdüğüm kişiler var ya hayatta valla gidiyor. Aa geldim.
Sen gelene kadar sen temizledin ki.
Kaç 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 kilom oldu onu söylemedin.
on on.
Ha güzel.
Öbür vurdum. Burada mı? Evet.
Bence o da değil.
Ya ne bileyim, baygın zaten ölür ya.
Gel şu alana doğru gidelim ya. Ben alana gidiyorum.
Şarjım hadi bitecek ya.
Kaç?
beş.
Beş mi? Abi ya.
Bitmeden önce videoyu kapatırım. Şarjım bir gelince otuzdan geriye sayıyor. Şarjı tak diye.
Geri sayım mı geliyor?
He, otuzdan geriye sayıyor. Birden az kaldı.
Aa yakıtı da bitti ya.
Hadi bit artık maç ya.
Abi.
Arkadaşlar maç bitmeden kapatırsak videoyu kusura bakmayın.
Harbiden ya.
Şarjımı siz de görüyorsunuz, hatta göstereyim durun.
Şarjı beş.
beş gördüğünüz gibi. Ama yine de ben iki olana kadar şey yapmayacağım. Kapatmayacağım galiba. Ya ben telefon şarjı taktıydım. Aha iyi. Azalıyor, hadi bitsin.
Geliyor. Ben de burada taca da geçebilirim.
Hadi artık maç bit artık ya. Can bas can bas can bas.
Basacağım.
Şarjım beş. Benim dayanacak galiba. <laughs> Adamın gidişe bak Enes. Bak.
Daha yeni mi görüyorsun onu?
Yo biliyordum da komiğime geldi. Niye sen geldin? yirmi iki dakika oldu video. Arkadaşlar bu videoyu hiç kesmeden direkt şimdi yayınlayacağım.
İki videoyu da yayınlayacağız arkadaşlar, değil mi?
Evet. Şarjım dört oldu.
Arkadaşlar altı kişi kaldı.
Dayanırız hadi ya. altı kişi de değil. iki kişi iki kişi kaldı.
Ne oldu?
Neredesiniz lan?
He? Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Arkadaşlar eğer öyle demeyi unutmayın. Ben bir tane video yayınlayacağım. Öbürünü bir iki güne belki yayınlarım. Tamam susun aramızda.
Arkadaşlar geldim.
Aramızda tamam mı arkadaşlar?
Ne aramızda mı? Arkadaş ya ama söyle.
Yok bir şey. Video izleyince öğrenirsin.
Ya arkadaşlar. Arkadaşlar ben Umut'la video çekmeyeceğim. Neden çünkü söylemiyorum.
Şarjım bitiyor.
Umut söyle, yoksa bir daha sana video çekemem.
Ya şey dedim işte, Enes'in iki video yayınlayacağız dediğine bakmayın. Birini yayınlayacağız dedim.
Ya arkadaşlar bakar mısınız sizi ne kadar
Ya iki üç güne belki atarım dedim videoyu da.
iki üç gün mü? iki üç gece ne kadar okul açılır.
He. Tamam yarın atarım.
Abonelerin için bak, aboneler için yaparsın. Yoksa aboneleri sevmiyor musun?
Ya üf sıkıldım hadi ya, bunun adamlar nerede? Allah şarj bitecek hem bir de.
Allah buraya ne ki?
Fek mefek bir şey olsa bari ya şarj. Yok.
Arkadaşlar bir adam, iki adam kaldı. İki adam da nerede?
Ben cam basıyorum basıyorum geri nasıl bitiyor bu ya?
Ne bitiyor?
Cam basıyorum basıyorum geri azalıyor.
Can.
Nasıl oluyor ben de anlamıyorum ki.